Merhaba değerli izleyenler. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Süleyman Karasu. Şimdi yine sizlere bugün biraz şiir okuyacağım. Yine benim yazdıklarımdan olacak. E şimdi e, bir sevgiyle ilgili birkaç satır böyle söyleyeceğim. Sonra Aşk Üzerine adlı şiirimi okuyacağım sizlere. Evet. Sevgiyi kervanlara yükledim, taşıyamıyorlar. O kadar çoktu ki. Kimileri anlayamıyorlar. Anlasalardı şaşardım, şaşırırdım. Şaşırmamak elde değil. Zira sevgiden yoksundurlar. Evet. Aşk üzerine şimdi aşkı biraz böyle tanımlamaya, ne olduğunu böyle kısaca şairane bir şekilde dile getirmeye çalışacağım. Aşk üzerine, hani gördüğünde güzeli, hiç titredi mi için? Hiç titredi mi yüreğin? Hiç içinde fokur fokur bir şey kaynadı mı? Hani bir şey diyecek oldun da diyemedin mi? Boğazında bir şey düğümlendi mi? Heyecandan titredin mi hiç? O sihirli iki kelimeyi diyemedin mi? O iki kelime ağzından çıkacakken, söyleyecekken dudakların titredi mi? Se, se, se seni se, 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 seviyor, seviyorum diye kekeledin mi? Heyecandan yüzün kızardı mı? Korkma. İşte bu yaşadığın aşk. Bir bakışta aşk. İyi akşamlar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Tekrar görüşene kadar.